Efendim herkese merhabalar. 23 Temmuz Çarşamba günü. Yaklaşık 2 saattir burada oturuyorum ve başlıklara bakıyorum. Kamu işçilerine %10 zam teklifi olmuş. Rusya-Ukrayna görüşmelerinde 3. tur müzakereler İstanbul'da başlamış. Ömer Çelik bir açıklama yapmış. Bakan Yılmaz Tunç Turhan Çömez'i yalanlamış. Suriye Türkiye'den resmi destek istemiş, askeri destek istemiş. Sakarya'da orman yangınları devam ediyor. Murat Çalık'tan tekrar kemik iliği alınacakmış. Türkiye Eurofighter almak için resmen anlaşmayı imzalamış. İmamoğlu cezaevinden bir kez daha çağrı yapmış. Türkiye'nin geleceğine katkı vermeye davetlisiniz diye. Ve sonra bir fotoğraf karşıma çıktı. Fatih Erbakan ve Ahmet Davutoğlu ortak basın toplantısı yapmış. Bir araya gelmişler ve Türkiye'nin Orta Doğu politikalarını, Orta Doğu'daki gelişmeleri konuşmuşlar beyefendiler. Fotoğrafa uzun uzun baktım. Fatih Erbakan'la Ahmet Davutoğlu maşallah çok güzel bronzlaşmışlar. Beyefendiler kamera karşısına geçmeden önce, toplantı yapmadan önce tatilde güzel böyle yağlarını sürünüp güneşin altına yatmışlar. Tabii ki insanın hakkıdır yani tatil yapmak, <clears throat> uzanmak şöyle bir güneşin altında huzurlu bir şekilde. Ama nedense beni çok rahatsız etti. Yani şimdi bir takım vicdanlı isimler bir takım açıklamalar yapıyor Gazze'den gelen görüntülerle ilgili. Gazze'de gerçekten bir büyük insanlık faciası yaşanıyor. Dram diyemeyeceğim, facia yaşanıyor. Açlıkla bir millet topraklardan sürülmeye çalışılıyor. Ve yani açlıkla terbiye etmeye çalıştığınız, zorlamaya çalıştığınız bu insanlar kadın, çoluk, çocuk, siviller. İçlerinde Hamas militanı varmış, oymuş, buymuş. Olabilir. Ama savaşırsın. Dünyanın en iyi istihbarat örgütüne sahipsin. Dünyanın en gelişmiş hava savunma sistemleri, saldırı sistemleri sende. Maşallah bütün askerlerinde de son derece iyi eğitilmiş askerlerinde son derece gelişkin sniper tüfekleri bilmem neler var. <clears throat> Ama artık yani konuşacak sözün bittiği yer diyeceğimiz noktadayız. Ve ben bu beyefendilerin fotoğrafına bakınca her ikisi de, biri Erbakan'ın oğlu Necmettin Erbakan'ın, diğeri de kendisini hakikaten bütün politikasını, kimliğini İslamcılık üzerine inşa etmiş bir beyefendi, bir akademisyen Ahmet Davutoğlu. Şimdi bugün Bu bölgede yaşanan facialara baktığımda Suriye'de evet bir etnik savaşa doğru gidiyor ve İsrail ile Türkiye her an karşı karşıya kalabilir. Ve böyle bir sürece doğru da giriyor olabilir. Bir yandan işte SDG'nin pozisyonu. Bütün bunlar cari, güncel sorunlar. Ama hakikaten arkadaşlar Gazze'de yaşanan şey <clears throat> yani şöyle düşünün. Dünyanın üzerinde ben bu noktadayım. Siz Ege'desiniz belki beni izlerken. Bodrum'dasınız. Güneşleniyorsunuz. Senin bu dünyan bu olmayabilir. Dersin kardeşim ya bana ne? Ben seni oradan alsam böyle 1000 kilometre ötede Gazze sahili, aynı deniz sahilden içeri soksam 24 saat fazla değil 24 saat ben sana yemek vermesem ne hissedersin? 48 saat vermesem, 72 saat vermesem, sadece su verebilsem sana acayip canın yanar. Şimdi yanında bebekler, çocuklar oynuyor. İşte Titanic'te havuza giriyorsun, özel localarda. Yok Ege'de oradasın, buradasın. Bunu anlayamayabilirsin. Ama sen kendi kimlik inşanı, <clears throat> inancını ve bütün politikanı ümmet üzerine, İslamiyet üzerine kuruyorsan burada yanlış giden bir şey var. Yani bunun simsarlığını yapıyorsan, yani din simsarlığı. Bugün savunma sanayi fuarı açılmış. Fuarda Erdoğan açılışını yaptı. İşte Türkiye'nin son teknolojileri falan gösteriliyor. İsrailli firmalar var. Silah sanayinden firmalar var. O firma orada stand açabiliyor. Ticaret yapıyor senin iş adamların bu ülkeyle. Ve sen bunun yani siyasetini yapıyorsun. Gerçekten konuşmakta zorlanıyorum. Fotoğraflara bakmaya utanıyorum. Sizle paylaşmaya utanıyorum. Yani yüz binlerce insan hayatını kaybetti. Ve artık işin geldiği nokta bambaşka bir nokta. Ya açlıkla terbiye ediyorsun. Ve vahim olan şey şu. Uluslararası yardım kuruluşları un çuvalları getiriyor. Belli bir saatte belli bir noktaya getireceğini söylüyor. İsrail askerleri barikatların arkasında bekliyor. Kamyon birkaç yüz metre mesafede, insanlar koşarak geliyor ve ateş açıyor üzerine. Hakikaten yani Türkiye'de işte gündemle ilgili bin tane şey var. Çıkıp size Türkiye'de işte Rusya-Ukrayna görüşmesinin anlamı, Eurofighter'ı alıyor olmamızın bilmem nesi. Bugün içimden hiçbiriyle ilgili konuşmak gelmiyor. Hiçbiriyle ilgili. Bu görüntüler önüme düştüğünde ya 2 saattir yayın yapamıyorum. 2 saattir fotoğraflara bakıyorum, bakıyorum. Ya biz hangi çağda yaşıyoruz? Hangi çağda yaşıyoruz? Yani korkunç bir dünya. Gerçekten korkunç bir dünya.
O kadar çaresiz hissediyorum ki kendimi. Yani insan, ya bebek ya bebek. Hayatta en değer verdiğimiz şey çocuklarımız, evlatlarımız, ufacık bebekler. O annenin, o babanın ne hissettiğini düşünün ya. Elinde eriyor. Eriyor, kasları eriyor, kemikleri eriyor ve ölüyor sonunda. Ölün ve yani açlıktan ölüyor çocuk ya. Açlıktan ölüyor. Ve koca bir insanlık sadece izliyor. Hiçbir şey yapamıyor. Ya bunları konuşsak ne olur, konuşmasak ne olur? Yani Stefan Zweig'ın karısıyla intihar ettiği bir fotoğraf vardır. Bu dünyanın geldiği noktaya ilişkin öylesine büyük bir acı hisseder ki bir parça umutsuzluktur, bir parça isyandır ama yaşamına son verir. Diyecek söz bulamıyorum. Konuşacak şey bulamıyorum. Yani bunlar beni artık, yani evet çok anlatacak şey var. Türkiye'ye dair, ne bileyim ekonomiye dair, siyasete dair birçok şey konuşabiliriz. Ama yani durup durup önüme fotoğraf çıktığında şunu görüyorum. Arkadaş hiçbir şey yapamıyoruz. Yani bizim dedelerimiz, daha eski jenerasyonlar bu İkinci Dünya Savaşı'nda Naziler o insanları, bu Yahudileri alıp toplama kamplarında yaktığında, fırınlarda toplu halde yaktığında gerçekten insanlık ne yapıyordu? Milyonlarca Alman alkışlıyordu. Evet, sonra Almanlar çıktı ve özür dilediler. İsrail büyük bir mağduriyet üzerinden yürüdü. Ama bugün bakıyorum, yani dün Yunanistan'da bir adaya bir gemi yanaşmaya çalışıyor. Geminin içinde İsrailli turistler var. Bütün Yunanlılar sahile oturmuşlar, oturma eylemi yapıyorlar ve geminin yanaşmasına izin vermediler. Bakın Yunanistan yapıyor bunu. Müslüman bir halktan bahsetmiyoruz. Ortodoks Rumlardan bahsediyoruz. Burada mesele din değil zaten, insanlık. O yüzden bir yandan karşıma o çocukların fotoğrafı, bir yandan yani Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan'ın ve Davutoğlu'nun böyle bronzlaşmış görüntüleri çıkınca yani diyebilirsiniz ki ne yapsın abi adam? Siyasetçi oturacak tabii ki, tatil yapacak çocuklarıyla, biraz da güneşlenecek. Peki, bir şey demiyorum, diyemiyorum. Yani evet abi, onun da hakkı tatil yapmak bu sıcak yaz günlerinde. Ama bir yandan çıkıp yani o kravatlı takım elbiseleri giyip kameraların karşısına çıkıp da böyle Orta Doğu, insanlık falan kınıyoruz. Büyük iri iri laflar var ya. Erdoğan'ın çıkıp işte veya Bahçeli'nin açıklamalarına bakıyorum.
Yani insanlığımız nerede kaldı ya? Hakikaten beni affedin. Bugün hakikaten hiç içimden konuşmak gelmiyor. Sadece bunu paylaşmak istedim sizinle. Umarım yarın kendimi toparlayabilirim. Umarım bir gelişme olur. Bir umut ışığı yanar da bir anlaşmaya varılır da bu açlıkla sınanan insanlar bir şekilde ekmeğe kavuşurlar. Başka diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çünkü gidişat, yani ben şu anda bu konuşmayı yaparken bir çocuk ölüyor ya. Bir çocuk açlıktan ölüyor. Ben bu konuşmayı yaparken yıl 2025 arkadaşlar, 2025. Yapay zekalar, bilmem neler, son model lüks arabalar, sosyal medyada YouTuber'lar, işte fenomenler, seks, moda, sinema, edebiyat, tablolar. Her şey muazzam. 2025 abi birkaç yüz kilometre ötede bu yer kürenin bir noktasında yüz binlerce insan, çocuklar ya resmen aç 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 şekilde ölüyor. Yetersiz beslenmeden dolayı. Konuşacak başka hiçbir şey yok. Bunun içinde ne Muhammed, ne Ali, ne Allah, ne hiçbir şey yani beni kesmiyor. Hiçbir şey bunu izah edemez. Neyle izah edeceğim? Ben Müslümanım da bilmem ne. Hayır abi, insan olarak ben bunu kaldıramıyorum ya. Vicdanım kaldırmıyor. Çaresiz burada oturmak beni delirtiyor. Ya önümüzde oluyor ya. Önümüzde, bugün önümüzde şu saat itibariyle ben burada konuşuyorum. Ben biraz sonra kalkacağım. Kahvaltı edeceğim, yemek yiyeceğim, dolaşacağım, bilmem ne yapacağım. Hani edepsizlik olarak addediyorum artık ya. Bilmiyorum abartıyor muyum? Beni affedin ama hakikaten yani 2 saattir yayın yapamıyorum ya. Bak düşün, düşün, düşün. Allah'ım ben ne anlatacağım, ne anlatacağım. Önümde başlıklar var. Yapmayayım yayın dedim ya. Vallahi yayın yapmayayım dedim. Sonra dedim ki ya bari şu duygumu paylaşayım sizlerle. Konuşacak da halim yok, beni affedin. Herkese iyi akşamlar efendim.